Nasıl karşıladınız peki? Yani Türk gelin değil. So-
Evet, Cali.
E, sizin isim neydi? Sizinle de yapalım.
Efraz Birlik, ben abisiyim.
Sonuçta siz.
Aa, çok mutluyum. Aa, eşimi çok seviyorum. Benim için yabancı ölmesi önemli değil. Önemli olmam onu sevmekti. Ben eşimi çok seviyorum. Çok mutluyum. Eşimin kardeşi orada tercümanlık yapıyordu, ablası. Aa, ablası sayesinde tanıştık. Ab ne diyeyim ya, ablası sayesinde tanıştık. Gelenekleri uygun değil bize. Yani çok farklıyız. Ne ayrı kültürlerimiz farklı. Aa, ne bileyim yani ama anlaşabiliyoruz bize. Bizim için önemli olan sevmekti. Ben de eşimi seviyorum.
Bilmiyorum.
Konuşmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Bunlar kesinlikle yani ona bir yabancılık çektirmedik. Evet, biraz görmediği bir ortamla yani buluştu ama şu an alıştı. Yavaş yavaş da alışacak inşallah. Yani problem olmadı fazla.
Peki ilk defa mı Türkiye'ye geliyor kendisi?
Hayır, evet, ilk defa bir yurt dışına yurt dışına çıkıyor ve bu da Türkiye oldu. Bir de evlenerek geldi buraya. Herhangi bir problemimiz yok. Anlaşabiliyoruz ama biraz kendisi biraz dil problemi olduğu için yabancılık çekiyor. Geri kalan hiçbir problem yok. Yani birazcık dini, yani dinimiz bir olduğu için problem olmuyor yani. Genelde anlaşabiliyoruz yani.
Peki e, Hatice Hanım'ı istemeye giderken nasıl gelenek ve görenekleriydi?
Aynı Türk usulü oldu. Yani Türkiye'de bir kız istemeye nasıl gidiliyorsa orada da aynı şekilde oldu. Başkanlarımızla birlikte gittik, babasından istedik. Aynı Türkler gibi yani, yabancılık, yabancı, yabancı bir şey yoktu orada.
Evet, tüm yakınları bekliyorum efendim. Ateşim düştü sana, ağzımı dilimi kırıldı. Deniz tuzsuz olur mu? Dili tuzsuz. Çekirgenin ayağı hop hop oynar çekirgenin, zıp zıp zıplar çekirgenin. Hadi beraber. Ankara'nın bağlarına büklüm büklüm yolları.
Babana, kara saçlı kaynana, alıp yukarıda beni.
Ilaahay baa qofkaas waxana faray waxana ka reebaay. Islaamnimada qofka irinta ugu horreyso islaamnimada la soo gala waa laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna buu yidhi.